Birazdan konuşacağımız konu belki bir ay öncesinin konusu olsa da bu konuyu sizinle konuşmak istedim. Çünkü sizin bu konu hakkındaki görüşlerinizi acayip merak ediyorum. Peki bu konuyu konuşmak için neden bu kadar geç kaldın diye soracak olursanız da araya İsrail-Filistin savaşı girdiği için bu videoyu ertelemek zorunda kaldım. Ve aslında İsrail-Filistin savaşı hakkında bir video yazıyordum. Sadece seslendirmesi kalmıştı neredeyse. Ama baktım ki kendimi pek filtreleyemediğimden dolayı bu yüzden videoyu seslendirmekten vazgeçtim. Ve tam bu videoyu yapmaya başladığım sırada bu sefer de Metin Akpınar ve kızının olayı araya girince bu videonun gelmesi bayağı bir uzadı. Hatta sanırım benim için en özel içeriklerden biri olacak olan Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili bir videoyu da bu videodan önce seslendirip yayınlayacaktım. Ama daha anlamlı bir gün olan 10 Kasım'a ertelemek istedim. Bu yüzden önceden kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili yaptığım videoyu kaçırmamış olursunuz diyerek daha da uzatmadan videomuza geçelim. Olayı konuşmaya başlamadan önce olayın başrollerinden rahmetli, yani inşallah rahmetli Yılmaz Güney ile Farah Zeynep Abdullah'ı kısaca bir tanımamız lazım. Hatta sadece bu olay için Yılmaz Güney'i tanımamız yeterli diye düşünüyorum. Yılmaz Güney'i tanıdıktan sonra zaten kimin haklı, kimin haksız olduğunu konuşacağız. Bu yüzden siz de videoyu izledikten sonra yorumlarda fikrinizi belirtin ki yorumlarda tartışabilelim. He yok kardeşim ben zaten Yılmaz Güney'in hayat hikayesini biliyorum derseniz de zaten açıklamalara hangi dakikada neler konuştuğumuzu ekliyorum. Oradan istediğiniz bölüme tıklayarak o kısmı izleyebilirsiniz. Ama Yılmaz Güney'i tanımadan da tartışamayacağımız için videoyu tamamen izlemeniz daha iyi yorumlamanıza sebep olacaktır diyerek Yılmaz Güney'in hikayesine geçelim. 1 Nisan 1937 yılında işçi bir ailenin çocuğu olarak Adana'da dünyaya gelen rahmetli Yılmaz Pütün, sizin tanıdığınız adıyla Yılmaz Güney'in babası Zaza, annesi Kürttür. Ama tabii ki bizim olayımızın bununla ilgisi olmasa da kimileri Farah Zeynep Abdullah'ın Yılmaz Güney'in Kürt kökenli olmasından dolayı bu kadar sert tepkiler verdiğini düşünüyorlar. Hatta kimileri demek yanlış olur. Sözde gazeteci Nagihan Hanım bunu iddia ediyor. Ve iddiası da Farah Zeynep'le başlayan saldırı kampanyasının sebebi Yılmaz Güney'in Kürt olması. Olayın bütün özü bu şeklinde olsa da bu durumun Türklük ya da Kürtlükle alakası olmadığını zaten videoyu bitirdiğimizde anlayacaksınız. Neyse, biz Yılmaz Güney'i tanımaya devam edelim. Üniversiteye gidene kadar Adana'da hem okuyup hem de yaşadığı bölgede bisikletiyle sinemalara filmlerin dağıtımını yapıyordu. Üniversite yaşına geldiğinde ise Adana'dan ayrılıyor ve Atıf Yılmaz'la tanışıyor. Ve hayatı tam anlamıyla burada değişiyordu. Çünkü Atıf Yılmaz sayesinde 1959 yılında hem senaryosunu yazdığı hem de rol aldığı Bu Vatanın Çocukları ve Alageyik filmi sinemalarda boy göstermişti. Güzel bir kariyer başlangıcının ardından da Yeni Ufuklar ve 13 dergisine içerik üretirken yazdığı bir öykünün komünizm propagandası yaptığı gerekçesiyle de 1961 yılında 1,5 yıl hapis cezası alıyor. Ki şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme demişler ya. Ben bu cezanın tamamen yanlış olduğunu düşünüyorum. Öykünün tam içeriği nedir, ne değildir bilmesem de bence fikirler ne olursa olsun yasaklanmamalı. Yıllar 1963'ü gösterdiğinde hapisten çıkan Güney şiddet temalı, ezilen ama kaderini kabul etmeyen, kötülüğe karşı tek başına direnen dürüst Anadolu çocuğunu oynadığı filmlerde halk tarafından sevilmeye başlamıştı. Hatta Çirkin Kral lakabını da bu tür filmlerden sonra aldı. Ama tabi bu dönem aralığında yani 1963'lerde Aşk-ı Memnu'dan tanıdığımız Nebahat Çehre ile bir ilişkileri başlıyor. Bu sevgi karşılıklı mıdır yoksa değil midir bilinmez. Çünkü Nebahat ablamız bu konuyla ilgili pek konuşmasa da yakın çevresinin anlattıklarına göre Eşref Paşalı filminin çekimlerinde Yılmaz Güney kamerayı kurup Nebahat Hanım'ın yanına giderek kafasının üstüne bir bardak koyuyor ve Nebahat Çehre bunu Yılmaz Güney'in sert ısrarları yüzünden kabul etmek zorunda kalıyor. Yılmaz Güney Nebahat'ın karşısına geçerek motor dedikten sonra nişan alıyor ve Nebahat Çehre bu sırada korkudan ağlamaya başlasa da Yılmaz Güney ilk atışını sıkıyor ve ıskalıyor. Daha sonra bir daha nişan alan Yılmaz Güney bu sefer bardağı vurur vurmaz Nebahat Çehre koşarak Yılmaz Güney'e sarılıyor. Daha sonra 1967 yılında evleniyorlar evlenmesine ama Yılmaz Güney tarafından uygulanan şiddet hiç bitmiyor. Ve bir gün Yılmaz Güney Nebahat Çehre'yi arabayla ezdikten sonra 1968 yılında çiftimiz nihayet boşanıyorlar. Bence bu kısım bile Yılmaz Güney'i tanımamız için yeterli diye düşünüyorum. Ama biz yine de hikayemizi tamamlayalım. Şunu unutmadan da ekleyeyim. 1966 yılında Şanlıurfa'da sarhoş olarak araba kullanırken bir kız çocuğuna çarpıyor ve çocuk oracıkta ölüyor. Ve kızın babası 11 tane çocuğum var zaten, biri de feda olsun diyerek suç duyurusunda bulunmuyor. Ve olay oracıkta kapanıyor. Yıllar 1972 yılına gelene kadar birçok başarılı filme imza atan Güney darbe sırasında Mahir Çayan ve arkadaşlarını sakladığı için tekrardan 2 yıl hapis cezası alıyor. Ve içeride kaldığı yıllarda şiirlerini, fikirlerini ve öykülerini Güney dergisinde yayınlıyor. 1974'te genel affın ilan edilmesiyle de tekrardan cezaevinden çıkıyor ve çıkar çıkmaz da Arkadaş filmini çekiyor. Bu filmden çok kısa bir süre sonra da yine başka bir filmin hazırlıklarındayken bir gazinoda bir olay oluyor ve gazinoda hakim olan Sefa Mutlu ile bir takım tartışmalar yaşıyorlar ve hakimi yakın mesafeden kafasından vurarak öldürüyor. Kimilerine göre bu olay sandalyenin çarpması sonucu tabancanın ateş aldığı ve kafasına, yani hakimin kafasına kurşunun denk geldiği yönünde olsa da bir ölüme karışıyordu. Belki ilki doğrudur, belki ikincisi. Ama sonuç olarak bir can gitmişti bile. Olayın ardından 1976 yılında 20 yıllık bir hapis cezası alıyor. Alıyor almasını ama söylenenlere göre o zamanlar hafta sonları dışarı bile çıkabiliyordu. Cezaevinde olmasına rağmen Sürü ve Yol gibi önemli işlere de imza atabilmişti. Ama en önemlisi ise Yol filminin tekrardan kurgusunu yapıp Cannes Film Festivali'nde ödül almasıydı. Yıllardır sadece hafta sonları dışarıya çıkmaktan yorulan Yılmaz Güney 5 yılın ardından 1981 yılında Fransa'ya kaçtı ve dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren de 1983 yılında Yılmaz Güney'i Türk vatandaşlığından çıkarttı. Aynı yıl Yılmaz Güney ve arkadaşları Paris Kürt Vakfı'nı kurdu ve ertesi yıl Nevruz kutlamaları sırasında da şöyle bir röportaj verdi.
Arkadaşlar, acı, baskı, yoksulluk, kan ve gözyaşı Kürt halkının kaderi değildir. Biz bu kaderi reddediyoruz. Bu kaderi tanımıyoruz. Biz dört bir yandan işgal edilmiş bir sömürge ülkenin çocukları değil, bağımsız, birleşik, özgür bir Kürt ülkesinin, Kürdistan'ın çocukları olmak istiyoruz. Biz kendi toprağımızda, kendi dilimizle aşk ve özgürlük türküleri söylemek istiyoruz. Biz kendi dünyamızı, kendi toprağımızı kendi ellerimizle yoğurmak ve ona yeniden biçim vermek istiyoruz. Ve biz kendi toprağımızda, kendi bayrağımızın altında özgür ve bağımsız olmak istiyoruz.
Ama ve lakin bu röportajı o yıllar kimse bilmiyordu. Çünkü yayınlanmamıştı. Şayet bu kısım o dönem çıkmış olsaydı aynı yıl içerisinde bir suikastla kurban olur muydu diye düşünmeden edemiyorum. Ama zaten bir yıl sonra da yani 1984 yılında da mide kanserinden dolayı ölüyor. Bizim olaya geçmeden önce buraya kadar anlattıklarıma bir yorumda bulunmam gerekirse açıkçası kendimi sağcı olarak konumlandırmıyorum. Aksine sol görüşe daha yakın olmamla birlikte ben Yılmaz Güney'i sevmiyorum. Sevmem de. Ama ve lakin sinema için başardığı iyi işler olsa da bu onu iyi bir insan yapmıyor. Ki iyi bir insan değilsen benim için yaptığın hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Yılmaz Güney de bana kalırsa kötü bir insan ve bu gerçeği hiç kimse değiştiremez. Yılmaz abimizin hikayesini öğrendiysek gelelim bizim olayımıza. En son Yılmaz Güney 1984 yılında öldü demiştik ya. İşte o ölüm yıl döneminde yani 9 Eylül'de Murat Han Mungan böyle bir tweet atmıştı. Tweet'te Yılmaz Güney'in ölümünün 37. yılı. İyi bir yönetmen, iyi bir oyuncu, iyi bir senarist olmasının yanı sıra sinemamızın en iyi yürüyen erkeğiydi. Bir daha kimse onun gibi boynunu hafifçe yana kırarak hüzünle bakarken içimizin en ücra yerine dokunamadı diye yazmış. Farah Zeynep Abdullah ise bu yoruma karşılık sinemamızın en iyi yürüyen erkeği ve kadın döven, şiddet türleri açısından zengin ve etkili silah kullanan diyelim Diye karşılık vermiş. Şimdi size anlattığım hikayede Farah Zeynep Abdullah'ın neden böyle yazdığını anlayabiliyorsunuz. Ki zaten bunu sizlere bu yüzden anlattım. Şimdi Murat abimiz Yılmaz Güney'i döneminde yaptığı işleri örnek göstererek, yani mesela boynunu hafifçe yana kırarak hüzünle bakarken çok etkilendiğinden adamın ölüm yıl dönümünü adamı överek tweet atmış. Ki her ne kadar ben Yılmaz Güney'i sevmesem de sevene de neden seviyorsun demem. O onun fikridir, olabilir der geçerim. Yine aynı şekilde Farah Zeynep Abdullah da Yılmaz Güney'in döneminde yaptığı işleri örnek göstererek açık açık belirtecek şekilde fikrini belirtmiş. Ki en ufak bir hakaret etmeden fikrini belirtmeyi tercih etmiş. Ama olayı başka bir noktaya getirmeye çalışanlar aslında iyi insan kötü insan farkını Türk-Kürt meselesine çevirmeye çalışmışlar. Her zamanki gibi. Farah Zeynep Abdullah bu işleri yapan bir Türk olsaydı da bence eminim aynı tweet'i atardı. Yılmaz Güney'in hayatı sadece filmlerdeki başarılarından ibaret olsaydı, yani kısacası kötü bir insan olmasaydı şu an böyle bir içerik zaten olmayacaktı. Çünkü Farah Zeynep Abdullah o tweet'e yanıt bile vermeyeceğinden dolayı biz de hiç bu konuları konuşmayacaktık. Neyse, devam edelim. Bu tweet'e karşılık Yılmaz Güney'in ailesi Farah Zeynep Abdullah'a dava açıyor. Hayır, neyin davasını açıyorlar onu da anlamadım. Sonuçta ne saygısızlık var ne de hakaret. Yazdıkları birebir gerçek şeyler. Neyse, bu dava tweetini gören Farah Zeynep Abdullah ise tekrardan tweet atıyor. Tamam, hakimi vurmak yok ama diyerek. Yine Yılmaz Güney'in hakimi öldürmesine gönderme yaparak en ufak bir hakaret etmeden göndermesini yapıyor. Bu göndermeden sonra Yılmaz Güney filminin yapımcısı Ahmet San diye bir abimiz de Farah Zeynep Abdullah için onu hadsiz buluyorum. Birikimi bile yetmez. Genç hanım arkadaşımızın kültür seviyesi onu algılayabilecek ve o ulvi lafları söyleyebilecek bir şey değil. Tarihe iyi ve kötü taraflarıyla damga vurmuş bir insan var. Cannes Film Festivali'nde ödül kaldırmış bir zafer diyerek yorumda bulunmuş bulunmasına da altını hiç dolduramamış maalesef. Çünkü hem savunmaya çalışıp hem de sürekli savunulamaz ve savunmuyorum demek zorunda kalması aslında ne kadar çaresiz olduğunu gösterse de ben bu olayı şu örneği vererek bitirmek istiyorum. Atom bombasını biliyorsunuzdur. Yaklaşık olarak 200 bin insanın ölümüne sebep oldu ve genetik kusurlara yol açtı. Ve Oppenheimer atom bombasından önce bunların olacağını tahmin edebiliyordu. Ama ve lakin kendi ülkesini kurtarmak adına yüz binlerce insanın ölümüne yol açtı. Yani sonuç olarak 200 bin insanın ölümünden o sorumlu. Her ne kadar bunu kendi ülkesinin kahramanı olmak için yapsa da bu onu iyi bir insan yapmaz. Bu bombanın bu kadar fazla can alacağını biliyordu çünkü. Yılmaz Güney de bence tam olarak buna karşılık geliyor. Evet, çok iyi işler yapmış yapmasına ama bu onun kötü bir insan olduğunu değiştirmiyor. Çünkü sonuçta Yılmaz Güney kadınlara şiddet uygulayan, bir çocuk ve bir hakim öldürmüş kötü bir insan. Her ne kadar iyi filmler, iyi senaryolar yazmış olsa da dediğim gibi bu onun kötü bir insan olduğunu değiştirmiyor.
Kötü insanlar kötü. Bunu aklım almaz hiç. Otu boku yar.